Moskova'da VDNH durağında indik ve şu anda Kozmonot Müzesi'ndeyiz. Yuri Gagarin anısına müze. Hadi bakalım içeriye doğru gidelim şimdi.
Buradan çek anne. Buradan çek. Şundan çek istiyor.
Evet, herkes kendi milletine ait kahramanlıkları, büyük işleri bu şekilde sergiliyor. Sergilemekte de hakları var. Yuri Gagarin tabi dünya ünlü astronot, Rus astronot ve onun anısına uzaya çıkışı simgeleyen işte uzay araçlarının, giysilerinin vesaire eşyaların sergilendiği müze. Birazdan göreceğiz bakalım. Ben 2014 yılında buraya gelmiştim. Fakat bu kadar böyle kamera vesaire görüntü alma olanağım yoktu. Ama şimdi içeriye bakacağız hep birlikte. Ve ailece geldik bugün. Evet. Evet, Kozmonot Müzesi'ne doğru ilerliyoruz efendim.
Начало экспозиции.
Bak, uzaya çıkardığı köpek. Tabii. Bildi mi?
Evet. Ben bunu biliyorum. Uzaya çıkan ilk köpek dedi. Gördüm ben bunu dedi.
Aa,
Atlas. Köpüşlerin yanında çekeyim mi fotoğrafını? Ha? Çek. Dur.
İşte böyle kahramanlık yaparsa bir millet, değil mi?
Hı hı.
Her tarafta sergiler.
Tamam. Sen videonu çek.
Radyo vericisiymiş Atlas. Bir şey değil. Aa evet, Atlas.
Kabina собаки.
Sığar mı oraya? Sığar oraya. Bacaklarını koymaya kadar sığar. Aa.
Смотри.
Bak şöyleymiş. Şöyle öyle gitmişler.
До сих пор не пойму, кто я, первый человек или последняя собака. Такую фразу якобы произнес Юрий Гагарин на одном из приемов.
Efendim?
Для получения паспорта гражданина Российской Федерации на сцену приглашается
Biz de.
Для получения паспорта гражданина Российской Федерации на сцену приглашается Шмельков Кирилл Алексеевич, ГБОУ школа номер 627. Благодарим вас, Денис Игоревич, и приглашаем вас занять свое место. Уважаемые девушки.
Груз какой-нибудь дополнительный.
Niye hayır?
Arkada mı kalmış Türk bayrağı?
Pakistan bir şeyin arkasında, evet.
İşte asıl şey bu.
Bunu fırlatıyor.
Önce şuna bir bakalım. Sorry.
А вот здесь у них чай. Ну, я не знаю, что это.
Консервы.
Да. Нет, ну это какая-то тренировочная что-то, какие-то блоки. Мне кажется, там у них намного все уже, со всех сторон что-то висит, торчит.
Şimdi birazdan simülasyona da binersiniz.
Hı?
Simülasyona binersiniz.
İkimiz bineriz alırız.
Bir şey yazıyordu orada, Atlas bakmış.
Aa, exit orada da. Ay yo, yangın var dedi.
Öbür taraftan gireriz. Anne. Evet. Ne? Yemekleri bak.
Bak diş macunları.
Anne bak dedi, satranç tahtasını gösterdi.
Diş macunları bak.
Evet. Şeyleri, konserveler, onlar da bir şey.
Bak alayım mı? Bu nazar şey de. Şey, su yok değil mi? Vardır vardır belki. Var mı? Var be, bir dakika.
Atlas bak içinde. Evet. Evet.
Ve imzalamışlar bak.
Yeni top.
Top oynamışlar ve imzalamışlar.
2018.
Ha, 2018'de ya.
Evet, 2018.
Yeni gitmişlerdir gene.
Ha, yeni.
Uzaya çıkmışlar.
Evet.
Hı hı. Yeni gitmişlerdir.
Aa, çıkış yok. Bak en yenisi bu. En yenisi bu.
Evet, burada da kozmonotlarımız.
Diğer Japonya.
Astronot yerine Ruslar biliyorsun kozmonot diyorlar.
Kadın da var bak. Cesaret. Burada da var bak. Ne zaman? Evet. Güzel değil mi? 98. Evet.
Ben buraya geldiğimde böyle şey.
Hmm.
Çıkalım.
Yok, adam da çıkıyor.
Dokundu da ne oldu?
Ayın şeyinin sıcağı şeyi.
Ellemeyin yazmışlar. Demek Türk olarak burayı ellememiz lazım. Elleyin oğlum.
Ben de biraz merak ettim şunu lazım.
Yani bütün uzayın sıcağı, güneşin sıcağı, kliması. <laughs> Ayın hepsi üstünde. Çünkü iniş modülü o.
İş modülü onu nasıl iniyorlar onu anlamadım ya.
Bir filmde izlemiştim. Ben denize mi ne düşüyordu? Böyle bir şey oluyor yani. Bir de içerisindeki her yer böyle çok
Ama şu an mesela şunun gibi bir şeyle gidiyor.
Evet. Altın düşürüyor.
Niye oraya böyle bir şey yapıyorsun? Otomatik altındaki çıkıyor. Kendi iniyor. Hayır, öyle diyor.
Evet.
2025'te mesela onun gidiyor. Üstteki ısırıyor. Alttaki otomatik geri iniyor.
Evet.
Ve en önemlisi işte başarısız sayılır.
Yani.
Anne gidelim artık.
Motoru falan olabilir oğlum o şeyin.
Uçak motoru.
Uzay şeyi.
Biz zaten uçak kısmına geldik. Burada bir şeye girmedik şeyler.
Uçak evet.
Evet, buranın Tosun Paşası.
Их надо распределить поисковик. Слегка распределить. Товарищ гвардии майор, в дивизию выпросил новую комедию Джорджа Цинки джаза.
Kozmonot Müzesi'ni gezdik. Moskova'da görülmeye değer yerlerden biri de bu. Evet, her millet tarihine sahip çıkmalı, yaptıkları güzel işlere sahip çıkmalı. Ruslar da çıkıyorlar. Bu müze de bunun simgesi.
Hepinize selamlar, sevgiler Kozmonot Müzesi'nden, Moskova'dan. Yine görüşmek üzere başka çekimlerde. Atlas, uzaya mı çıkıyorsun? Sor bakayım nasıldı de.
Adam, кладите, пожалуйста. Туда, да? Да, это еще будете сюда. Тут конечно, ножки. Как только будете готовы, можете весь мусор класть вниз на ведро и подходить к нам.
Hadi bakalım.
Стекла не трогай, я на тебя одену очки. Все. Стекла трогать нельзя. Адам, ну просто одень.
Hadi geçin bakalım. İyi eğlenceler. Dikkatli kullan Atlas. Bakalım göğe ne kadar yükselebileceksin.
If you feel wet over the stop, we have an emergency button at the top.
Evet, gemimiz kalktı.
На выход. Мы уже на выход. Я поняла, мы уже на выходе.
Дальше идите, у вас
Спасибо. У меня 12.
А ни у кого больше не было?
Не, у меня самый большой.
Отлично, все, поздравляю с победой.
Да, спасибо большое. Можно я приду за фоткой? Вылазь сюда. Спасибо большое.
Хорошего дня, до свидания.
До свидания, Павел, удачи вам. Выбегай.
Nasıl buldunuz?
Takla atıyormuşum, çok iyi.
Güzel mi?
Проходите, пожалуйста, уважаемый космонавт.
Abi sen 7 puan, ben 5 puan.
Evet olsun.
Вы следующий экипаж, да, у меня 4 места.